Yaşlı Adamın Güncesi 9. bölüm. Bölüm başlığının adı Muğla. Bugün Cansu kızımın RAM raporunu yenilemek için Muğla'ya gittik. RAM, Rehberlik ve Araştırma Merkezi'nin kısaltması. Cansu gibi özel gereksinimli bireylere burada görevli hocalar eğitsel değerlendirme yapıyorlar ve o sene hangi eğitimleri ne sıklıkla alacaklarını belirliyorlar. Cansu bu sene ortaokulu bitirerek liseye geçecek ve umuyoruz ki Seyhan'ın öğretmenlik sözleşmesi yenilenecek olursa aynı okula beraberce gidip beraberce dönecekler. Cansu'nun elbette annesinden farklı bir sınıfa alınması gerekiyor. Henüz burada büyük belirsizlikler var. Bir sonraki eğitim dönemi başlarken ne olacağını göreceğiz. İşte Cansu bu yarım günlük okulunun yanı sıra özel rehabilitasyon merkezlerinde de yaklaşık haftanın 2 gününde zihinsel ve fiziksel tedaviye dönük eğitim görüyor. Annesi sağ olsun Cansu'yu hep o götürüp hep o getiriyor. Allah ona uzun ömür versin, Cansu kızımı onsuz bırakmasın. Rapor işimiz bitince önceki planlamamız gereği Muğla'yı gezmeye başladık. Bizim Peugeot 5008 Cansu üzerinden 11 sene önce aldığımız bir engelli aracı. Bagajı çok büyük. Cansu'nun engelli aracı da fazlasıyla büyük olduğu için bu araba bize ancak yetiyor. Aslında engelli araçlarını 5 senede bir yenileme hakkımız bulunuyor. Fakat artık araçları ve bagajlarını o kadar küçük yapıyorlar ki bu 5 sene içerisinde engelli indirimden yararlanabileceğimiz uygun bir araç bulma şansımız olmadı. Diğerleri ya çok pahalı ya da mevcutlar çok küçük. Bu nedenle artık ara sıra büyük masraflar çıkarıyor olsa da hala kendi Peugeot aracımızı kullanmaya devam ediyoruz. Bu yılın başında Hyundai'nin Peugeot 5008'e benzeyen Staria modeli yeni bir aracı olduğunu keşfettik. Fakat bunun fiyatı oldukça yüksek. Bizim arabayı sattığımızda fark ödememiz gerekecek. Bu da benim pek tercih edeceğim bir şey değil. Zaten sonraki günlerde sorduğumuzda fiyatının devletin koyduğu sınırın üzerinde olduğunu öğrendik. Dolayısıyla bu araç bize uygun olmayacak gibi görünüyor. Devlet engellilere ya da birinci dereceden yakınlarına ÖTV indirimli araç alma olanağı tanıyor. Bu önemli bir destek. Ancak artık oto fiyatları o kadar artmış durumda ki geniş bagaj isteyen bizim gibilerine uygun bir araç bulma şansı pek yok. Son 6 senedir aracı yenileyemememizin en büyük nedeni bu. Dacia, Lodgy modelinin yerine Jogger adında yeni bir model üretmeye başlamış. Cansu'nun korse kullanımının sonuçlarını doktora göstermek için İstanbul'a gittiğimizde bu aracı görme fırsatımız olmuştu. Bagajı da oldukça geniş ve alabileceğimiz bir araç aslında. Ancak ellerinde otomatik viteslisi olmadığı, Seyhan bu konuda çok katı, manuel araç kullanamam, kesinlikle kullanmam diyor. Ve birkaç ay sonrasına kadar yeni araçların gelmeyeceği söylendiği için de bu Jogger marka aracı alamamıştık. Şimdi yeniden düşünüyorum da fiyatı hala uygun gibi duruyor. Belki elimizdekini satıp bunu alabiliriz.
Fakat ben asıl olarak ikinci el bir minibüs almak ve bunun içini Cansu'ya özel yaptırtmak istiyorum. Volkswagen Caravelle ya da Transporter modelleriyle Mercedes Vito'yu bu kapsamda düşünüyorum. Birinci elleri pahalı. Ancak 2010 öncesi piyasaya çıkan iyi ve otomatik vitesli bir araç bulabilirsek içini de yaptırabiliriz sanıyorum. Böyle yarı karavan tarzında bir şey olursa süper olur doğrusu. Cansu kızımı taşımak kilosu az olmasına karşın hayli zor. Çünkü kendisini taşırken asla bize yardımcı olmuyor, tutunmuyor. Eğer sağlam kavramazsak kollarımızın ellerimizin arasından kayıverme durumu olabiliyor. Boyu da iyice uzadı, kilosu arttı. Ayrıca annesi de ben de epeyce yaş aldık. Dolayısıyla artık eskisinden çok daha zor onu taşımak. Ev çıkışı engelli aracına koyup emniyet kemerlerini bağladığımızda bunları tekrar söküp Cansu'yu araçtaki koltuğuna taşımak yerine doğrudan Cansu içindeyken engelli aracını bir minibüsün içerisine yerleştirmek çok daha az yorucu olacak bizler için. Minibüs seçeneği bu nedenle daha mantıklı geliyor bana. Bu minibüs ya da Dacia Jogger işini bu sene içerisinde halletmeliyiz. Türkiye genel seçimlerinin sonucunu ve sonrasında olacakları beklemek de seçeneklerden birisi. Çünkü Millet İttifakı'nın adayı Kemal Kılıçdaroğlu seçilmesi durumunda ÖTV'yi kaldırma vaadinde bulunmuştu. Eğer bu yapılırsa belki engellilere dönük avantajın korunabilmesi açısından burada ek olarak <laughs> KDV'nin kaldırılması düşünülebilir. <laughs> Çok şey mi istiyorum? Yani belki de biraz. Bekleyip görmek gerekiyor. ÖTV'yi kaldırır, KDV'yi kaldırmazsa aracı yenileme şansımız yine düşecek. Çünkü böyle bir durumda elimizdeki 5008'in de değeri düşecektir. İkinci el piyasasını böyle bir uygulamanın ucuzlatmaması olanaksız. Muğla'da gezimiz kapsamında Hyundai'ye de bakmak istemiştik. Ancak burada bayisi yokmuş. Aydın'da varmış. Dolayısıyla bunu iptal ettik. Seyhan ise bana Dacia'yı hatırlatmadı. Ben İstanbul'da baktığımız arabayı nedense hep Hyundai olarak aklıma yazmışım. Seyhan'ın hep Hyundai, Hyundai olarak beynime işlemesi de bu sonucu yaratmış olabilir. Dolayısıyla Muğla'da aslında Dacia bayi bulunmasına karşın bu Jogger için görüşme imkanımız olmadı. Neyse, Muğla'yı iyi bir gezdik. Bu oldukça güzel oldu. Muğla tabii il olarak son derece büyük ve önemli. 13 ilçesi bulunuyor. Bunlar Bodrum, Marmaris, Dalaman, Fethiye, Datça, Köyceğiz, Menteşe, Milas, Yatağan, Ula, Ortaca, Seydikemer ve Kavaklıdere. Tam bir turizm cenneti. İl merkezini ise Menteşe ilçesi oluşturuyor. Yani bizim Muğla kenti olarak bugün gezdiğimiz yer aslında Menteşe ilçesiydi. Arabamızı park ettik. Cansu'yu aracına koyduk. İlk sorun asansöre sığamamak ile başladı. Cansu'nun arabası otoparktaki minik asansöre sığmadı. Mecburen araç yolundan inerek çıktık dışarı. Engelli araçların sığabileceği gibi standartlar olmalı böylesi otopark tarzı kamu ve hizmet binalarında.
Muğla merkezindeydik. Saat Kulesi'ni gördük. Oldukça güzel aslında. Ancak o kadar sıkışık bir alanda kalmış ki keyifle gözlenemiyor. Ayrıca dört gözünden yalnızca birisinde saat bulunuyordu. Neyse ki saat doğru <laughs> zamanı gösteriyordu. Kurşunlu Camisi'ni içine girmeden dışarıdan gezme şansımız oldu. Sonra bir antik kent tabelası gördük ve bu yere doğru Menteşe'nin dar sokaklarından kuzeye ve doğuya doğru yükselmeye başladık. Buradaki evlerin muhteşem kapıları var. Anladığım kadarıyla hepsi en az 100 yıllık büyük, işlemeli ve güzel kapılar. Kimi konaklar elden geçirilmiş ziyarete açık, çoğunluğu ise bakımsız durumda. Dar sokaklar, dış cepheleri beyaza boyanmış yapılarla dolu. Bence bu bölgeyi turizme kazandırmak gerekiyor. Belediye ya da valilik bu evlerde oturan insanlara kaynak sağlamalı ve belirli saatlerde ziyarete açmaları şartıyla evlerin ve sokakların restorasyonu, yenilenmesi çalışmaları yapılmalı. Gerçekleştirilecek ziyaretlerden para kazanmalarında yolu açılacak olursa insanlar isteyerek ve keyifle bu projeye katılabileceklerdir. Çok daha canlı, güzel ve kültürel bir yer olur burası böylece. O evlerde oturan insanlar da o oranda yükselirler. Neyse, biz bu gezimiz esnasında antik kent tabelalarını bir anda kaybettik. Biz mi hata yaptık, tabelaların devamı mı kesildi anlayamadım doğrusu. Yoldan geçen iki kişiye sorduk, onlar da bilmediklerini söylediler. Ziyarete açık bir konağın bahçesine girdik. Burada herhangi bir görevliyle karşılaşmadık. Bir süre için ayrıldığını sanıyorum. Cansu'nun arabasını sokamayacağımız için burayı Seyhan'la ayrı olarak sırasıyla gezdik. Cansu'nun arabası konağın karşısındaki evin kapısı önündeydi. Biz tam ayrılıyorduk ki evde oturduğunu sandığımız bir hanımefendi gelerek evine girmek istedi. Biraz konuştuk. Cansu kızıma sağ olsun çantasından çıkarıp bir kek verdi. Fakat hemen karşısındaki konağa hiç gitmemiş, gezmemiş. Buna çok şaşırdık. Saat Kulesi'nin karşısındaki ve az önce sözünü ettiğim Menteşe'nin dar sokaklarındaki güzel evlerin hemen aşağısındaki Şeyh Camii de oldukça güzeldi. Kurşunlu Cami'den biraz daha sonra sanıyorum 15. yüzyılda yaptırılmış. Gezimiz bizi Muğla ve Menteşe belediyelerinin Kütüphane, Kültür Merkezi ve Arkeoloji Müzesi'nin hepsinin bir arada bulunduğu merkeze ulaştırdı. Acayip güzel bir durum aslında. Askerlik şubesi bile orada. Kültür Merkezi'ni gezdik. Arkeoloji Müzesi ise pazartesi olduğu için kapalıymış. Sağ olsunlar bahçesini ve oradaki eserleri görmemize izin verdiler. Şöyle bir tur aladık. Muğla'dan ayrılmadan önce Seyhan bitirdiği Açık Öğretim Üniversitesi'nin diplomasını aldı. Artık 3 diplomam oldu. Dördüncüsü yolda. Ondan sonra tamam olacak diyor. İlk ikisi ikişer yıllıktı. Bu aldığı 4 yıllık turizm işletmeciliği diploması. Şu anda ikinci sınıfında okuduğu özel eğitim diplomasını ise 2 sene sonra alacak umuyoruz ki.
Aysu tenis dersi olduğu için bizimle gelememişti. O eve döndükten az sonra biz de eve vardık. Bahçe çitleri bir gün önce gelmişti. Çatının su giderine bağlayacağım borular ve Cansu'nun bezleri ise biz yokken gelmiş. Kapımızın yanındaki bankın üzerine koymuşlar. Evin kapısıyla bahçe kapımız aynı yöne bakmadıkları için oldukça emniyetli bir nokta burası. Şu anda değil ancak bir iki gün içerisinde bu çit ile boru işini halledeceğim. Biz eve girdikten sonra ise son siparişimiz olan buz kasetleri geldi. Yaza dönük planlamamızın bir gereği olarak aldım bunları. Evde termobek tarzı soğuk tutucu bir çantamız var. İçeceklerimizi bunun içine koyarak buz kasetleriyle daha uzun süre soğuk kalmalarını sağlayabileceğimizi sanıyorum. Pazartesi olduğu için akşam yine her zamanki gibi ailecek Yasak Elma'yı izledik. Eğlenceli, hafif ancak güzel bir dizi. Senaryosu zekice yazılıyor, oyunculuklar iyi. Bu sene 6. ve son sezonuymuş. Yani 5-10 bölüm sonrasında bitecek.